Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Private Space'i yani misafir modunu anlatacağım. Private Space bizim ne işimize yarar? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Private Space <clears throat> ikinci bir kullanıcı demek oluyor bizim için. Yani şu an telefonumdaki, mevcut telefonumda kullandığım uygulamaların, fotoğrafların, videoların hiçbirine ikinci account'ta ulaşılamıyor. Oraya geçiş yaptığınız zaman ikinci bir telefonunuz var gibi, yani telefonunuz sıfırlanmışçasına başlıyor. Oraya farklı uygulamalarınızı indirebilirsiniz. İşte farklı fotoğraf videolarınızı kaydedebilirsiniz. Ne zaman işimize yarar? Örnek vereyim, telefonumuzu arkadaşımıza vereceğiz yedek telefon olarak kullanması için bir günlüğüne. Ama telefonumuzu sıfırlamak istemiyoruz. Private Space modunu alıp arkadaşımıza verebiliriz. Arkadaşımız bizim galerimizi, fotoğraflarımızı, videolarımızı veya uygulamalarımızı kesinlikle görmüyor. Kendi kullanıcı alanında kullanıyor ve daha sonra bize veriyor. Peki bunu nasıl aktifleştireceğiz onu anlatacağım şimdi sizlere. Telefonumuzun ayarlar bölümüne geliyoruz. <clears throat> Ayarlara geldikten sonra güvenlik ve gizlilik, buraya tıklıyorum. Aşağı doğru geldiğim zaman burada Private Space yazan yere tıklıyoruz. Etkinleştir diyoruz. Öncelikle bize normal telefonumuzu açarken kullandığımız şifreyi soruyor. Yani main space şifresini soruyor. Mevcut kullandığımız parolayı giriyoruz. Daha sonra Private Space yani misafir moduna giriş yaparken şifremizi oluşturmamızı istiyor. Buraya da şifremizi oluşturuyoruz veya parmak izi de oluşturabiliriz. Mesela ben normal telefonumu açarken sağ elimle açıyorum. Sağ elimin işaret parmağı normal telefonu açmaya yarıyor. Private Space'e de sol elimizin işaret parmağını tanımlayabiliriz. Yani sağ elimizle açınca normal telefonumuzu, sol tarafla açınca misafir modunu açıyor olabiliriz. Nasıl isterseniz, ister şifreyle ister parmak iziyle. Ve geçiş süresi o kadar kısa ki 2 saniye gibi bir sürede geçiş yapabiliyor. Farklı bir kullanıcı alanı oluşturuyor dediğim gibi. Faydalı bir özellik. Eğer videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum.